La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dediğimizde şeytan bizden uzaklaşmış, asla yaklaşamaz. Onu kendimizden uzaklaştırmış oluruz. Yaklaşırsa yanar. Bu zikrin nuru, tevhidi şeytanı yakar. Onun için kardeşlerimizin bu zikri çekmeleri lazım. 3 sefer, 5 sefer yatmadan önce Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu sahabeye. Size ne oluyor ki gece yatmadan önce 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demiyor, diyemiyorsunuz. En azından uyumadan önce bir 10 defa bunu söyleyin buyurdu. Onun için uyumadan önce söylüyoruz. Sabah kalkınca söylüyoruz. Bu bizi evet, şeytanın şerrinden korur. Bununla beraber bize iman verir. Bütün güç, bütün kuvvet, yüceler yücesi Ali ve azim olan Allah'ındır diyorsun ve her şeyi siliyorsun. Bir de Ya Rahman, Ya Rahim zikrini çekiyor kardeşimiz. Rabbinin rahmetini zikretmiş olur, davet etmiş olur. Bu durumda bu duanın, bu zikrin duasının kabul olması için ne gerekiyor? Onun da merhametli olması gerekir. İnsanlara, varlığa karşı merhametli olunca zikri doğru, doğru söyledi. Rabbini Rahman ve Rahim olarak bildi ve iman etti. Bununla beraber imanı onda ahlaka, amele dönüştü. Sözü doğrudur. Aynı şekilde la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim derken de bütün gücün, kuvvetin Allah'a ait olduğunu, buna iman ettiğini, bundan dolayı hiç kimseden, hiçbir şeyden korkmayıp endişe etmediğini, hiç kimseden hiçbir şey istemediğini, çünkü bütün güç, bütün kuvvet Allah'a aittir. Yüceler yücesi olan, azim olan. Eğer bu şekilde iman ettiyse korkmaz, endişe etmez, istediğini Allah'tan ister, güvende olur, emin olur, mümin olur. Evet, inşallah bu ona böyle kazandırır. Son bir şey söylemişti.
Belalardan korur mu demiş efendim bu zikir.
Belalardan korur. Evet, belalardan korur. Eğer manasını bilerek söylüyor ve ona iman ediyor, iman etmeye çalışıyor, öyle bakıyorsa her türlü beladan korur. Yalnız bela deyince böyle sanki insanlardan gelen sıkıntılar olarak anlamak doğru değildir. Evet, onlar da dünyevi belalardır. Bir de asıl bela kulun Rabbinden yüz çevirmesidir. Kulun Rabbini unutmasıdır. Mülkün maliki ve meliki olduğunu unutmasıdır. Bütün gücün, kuvvetin, kudretin ona ait olduğunu unutmuş olmasıdır. Bununla beraber Rabbinin rahmetini, merhametini, Rabbinin sevgisini, ikramını unutmuş olmasıdır. En büyük bela budur. Bundan daha büyük bir bela yoktur. Eğer Rabbimize iman ettiysek, El Esmaül Hüsna'sına iman ettiysek, Rabbimizi eğer tesbih ediyor, tekbir ediyor, eğer tevhid edip La ilahe illallah diyorsak, büyük beladan kurtulmuşuz, selametteyiz. Gerisi hepsi Allah'ın kudretindedir. Bir imtihan olarak gelir ama Rabbimiz mutlaka bize yardım eder, bizi korur, kazanmamız için bize yardım eder. Onu bir bela olarak görmemek gerekir. Onlar imtihan. İmtihanla belayı birbirinden ayırt etmek gerekir. Biri eğer Rabbinden yüz çevirmiş ters tarafa gidiyorsa o belanın içinde boğulmuştur. İsterse zahiri olarak nimetler içinde görünse bile. Ama biri ne kadar imtihan gelmiş olursa olsun, eğer o Rabbinin huzurundaysa, Rabbini unutmadıysa, Rabbinin emrettiği, sevdiği gibi yapıyorsa, o her türlü beladan uzaktır. O Allah'ın rahmetinin içindedir. Rabbinin rızasının içindedir. Bütün peygamberler en büyük sıkıntıyı yaşayanlar onlardır. Ama hepsi rahmetin içindedir. Niye? Rableriyle beraber oldukları için, Rableriyle muhatap oldukları için, sırat-ı müstakimde oldukları için, Rabbine yürüyüp koştukları için, buna davet ettikleri içindir. Onun için böyle belayla imtihanları birbirinden ayırt ediyoruz. Belalar, gerçek bela manevi beladır. Dünyevi, zahiri bizim bela dediklerimiz, onlar da imtihan. Onlar da kazanma imkanıdır. Eğer böyle bakmazsak, dünyevi sıkıntıları, imtihanları bela zannederiz. Şeytan bizi onunla oyalar, asıl belayı görmez oluruz. Asıl sıkıntımızı, asıl derdimizi görmez oluruz. Onu perdeler bizden. İnşallah böyle doğru anlayacağız. Doğru yaşayacağız inşallah.
Efendim bir de dua ederken içimden ağlamak geliyor demiş.
Bu güzeldir. Ağlamalıdır zaten. Feryat etmelidir. Yoksa böyle yavan bir dua, böyle gönlün dahil olmadığı bir dua olmuş olur. Bir şeyi Rabbinden istiyorsun. İstediğin ne olursa olsun. Alemlerin Rabbinden, seni yaratan Rabbinden istiyorsun.
Onun için gönlün Rabbinin huzurunda olması lazım. Bir aşkın olması lazım, bir muhabbetin olması lazım, bir haşyetin olması lazım, bir edebin olması lazım. Bir gönlünün titremesi lazım, ürpermesi lazım, gözünün yaşarması gerekir. Yoksa dua olmaz. Yoksa böyle taklidi bir şey oldu. Lafta kaldı yani. Evet.
Teşekkür ederim.